Samsun Şehir Hastanesi'nin inşaat alanındayız. E, hastane inşaatımız e, gayet hızlı bir şekilde devam etmekte. Şu an arkamızda gördüğünüz kısımdaki sol taraftaki birinci kulemiz e, neredeyse bitmek üzere. E, ikinci kulemiz e, ameliyathaneler kısımlarda yapılmakta. E, hızlı bir şekilde e, çalışıyorlar. Biz de bugün geldik, burada değerlendirmemizi yapıyoruz. E, baktığımız zaman e, şu an e, kaba inşaatımızın e, yüzde yetmiş beşi gerçekleşmiş olarak görünüyor. Toplamda da tüm inşaat, harfiyat, her şey dahil olarak baktığımızda da yüzde yirmi dokuzlar civarında bir seviyedeyiz. Bundan sonraki süreçte ince işler, aynı zamanda kalan kısımlar çok hızlı bir şekilde yapılacak ve dokuz yataklı şehir hastanemiz hem Samsun'umuza hem bölgemize hem de sağlık turizmi anlamında da çevre ülkelere de hizmet vermiş olacak. Hastanemizin bünyesinde onkoloji hastanesi, kalp damar cerrahisi hastanesi, yine nöroloji inme merkezi, çeşitli özellikli birimleriyle beraber toplamda dokuz yatakla hizmet verecek. Bu dokuz yatağın iki yüz yatağı yoğun bakım olarak hizmet verecek. Burada kırk tane ameliyathanemiz olacak. Üst düzey gelişmiş cihazlarımızla nitelikli ve bir hizmeti sunmuş olacağız.
Kayıttayım daha ben.